Sahur yapan kişiler gece uykusu bölündüğü için ve günlük rutin hayatı da devam ettiğinden, günlük aynı vakitte başlamak zorunda olduğundan yorgunluk, dikkat dağınıklığı, konsantrasyon kaybı ve sinirlik gibi bir takım şeylere maruz kalabilirler. Bunu önlemek için ne tavsiye edersiniz diye sormuş.
Şimdi bir kere bu psikolojiden ziyade şey hocam, tıbbi bir soru olmuş.
<laughs> Öyle mi?
Şöyle söyleyeyim. Evet, bir müddet şey yaşıyoruz. Efendim şekerimizin düşmesi ile beraber efendim kan şekerini kastediyorum. Diğer dikkat dağınıklığı yaşıyoruz filan filan filan. Bunlar tabii <clears throat> neden yaşandığı ile alakalı da bir takım bir şeyler var.
Evet.
Burada ben mesela şöyle bir sistem kuruyorum. Herkes onu kuramayabilir. Ağırlıklı çalışmalarımı biz akademisyen için biraz da belki doğal bu. İftarla sahur arasına koyuyorum. Diğer zamanlarda akşamları sahura kadar olan süreçte eğer su, yine bir donma mı oldu acaba diyeceğim de hocam.
Yok yok.
Tamam.
Normal. Her şey normal.
Su ve şeker almayı bir ayara getirebilirsek ve uykumuzu da alabilirsek günlük çok sıkıntı yaşamıyorduk. Çünkü ben öğretmenlik yıllarımda da oruçlu ders anlattık. Yine efendim üniversitede en azından bir kış sezonunu atlattık.
Evet.
Derslere girdik, ettik, eyledik.
Evet.
Yani burada biraz vücudu alıştırmayla alakalı.
Alakalı.
Öğleleri birazcık mesela hafif bir yarım saat filan dinlenilebilse o kaylule tarzı. Bu mesela o insanı biraz toparlayıcı bir etkisi de olabiliyor.
Evet. Rahatlatabilir.
Yani uzun çalışanlar için konuşuyorum. Yani 8-5 çalışanlar için konuşuyorum bunları. Zaten şu koronalı günlerde evde kalanlar için pek de bir sorun olduğunu düşünmüyorum ama şunlar yaşanacaktır.
Evet. Peki koronalı günlerde de risk.
Yani dikkat dağınıklığı, evet, oruçlu oluyor bir müddet.
Evet. Evet. Evet.
Özellikle alışana kadar.
Evet.
Dikkat dağınıklığı oluyor. Öfkelilik oluyor.
Olabiliyor.
Baş ağrısı olabiliyor.
Olabilir.
Bu tabii ki eğer zaten bu sürekli bir hale gelirse, ben de işte o baş ağrıları vardı. Doktorunuzla falan görüşürseniz onlar size daha uygun reçeteleri verebiliyorlar.
Perhizler, evet.
Yani yemeği nasıl yemeniz gerektiği, sahurda nelere dikkat etmeniz gerektiği. Şükür biz onlara dikkat ettik. Ondan sonra baş ağrısından filan rahatlamış olduk yani.
Çok şükür. Hocam yani koronalı günlerin riski de şu: oruca uykuyu tutturmak veya uykuya oruç tutturmak.
Maalesef.
<laughs> Şimdi ben orucu eğer uykuya tutturursan sevabı rüyanda görürsün diyorlar.
<laughs> Bu da var, evet. Yani koronalı günlerde.
Şimdi bir hocamız vardı eğitim bilimlerinden, Oğuz Kutlu.
Evet,
Şimdi yaz vakitleri oruç tutuyoruz şeyde.
evet,
Adana'da sıcak biliyorsunuz.
evet,
Hanımlar filan şeyde, biz Kayseri'ye filan gönderiyoruz. Orada kalsınlar. Biz orada kalıyoruz. Bekarlar olarak kalıyoruz. Yaz bekarı gibi. Oruç bu beni uyandırmaya çalışıyor. Saat kaçta? 11'de.
evet,
Ya biz de sahura kadar fakültede çalışmışız.
evet.
Sahurdan sonra da işte namazı kılmış yatmışız filan.
Evet.
12'den aşağıda kalkmıyoruz. Hoca diyor kalk diyor, aşağıdan bağırıyor. İşte orucu diyor uykuya tutturanlar sevapını rüyasında görür diyor. Ben de aşağıdan yukarıdan ona bağırıyorum. Hocam diyorum sen sıradan bir adamsın, ben bir din alimiyim diyorum. Tamam.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Şimdi benim diyorum uykum senin ibadetinden evladır, yürü filan. <laughs> Bu hala esprisini yapar.
Eyvallah. Eyvallah.
Ya diyor adam bana diyor böyle dedi filan diyor. Espriyle karışık filan. <laughs> Şimdi tabii
Ağzınıza sağlık. Evet.
gerçekten biraz erken kalkıp orucun keyfini almak lazım.
Evet.
Ben normal zamanlarda, yani bu korona olmadığı zamanlar oruç tutarken özellikle susamak için yürürdüm.
Evet.
Yani öğlenden sonra filan işte böyle bir başlardım. Yürüme yapardım. Hatta biraz işte küçük bir hobi bahçemiz gibi bir şey var. Orada çapalamalar yaparım, terlerim. Yani hanım derdi ki ya niye böyle yapıyorsun?
Evet.
Ya orucu hissedeyim.
Orucun kıymetini bileyim.
Yani susuzluğu hissedeyim.
Evet.
Yani bu çok önemlidir. O his ile beraber iftar açmak ya da hiç susamadan, hiç efendim acıkmadan.
Evet. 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 Acıkmadan.
Yalnız şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada ben 50 yaşını geçmiş birisi olarak konuşuyorum. Gençler çalışmasan da susayabilirler. Evin içerisinde açlık çekebilirler. Çünkü onların metabolizmaları farklı çalışır.
Evet.
Yani bu arada gençle şeyleri 40 yaş üzerine ayıralım hocam bir defa.
Evet.
Yani onlar
40'tan aşağısına mı genç diyeceğiz?
yani 40 aşağısına biz genç diyelim.
Evet.
Biz orta yaş olalım 70'e kadar. 70'den sonra da yaşlı diyelim.
Evet. Evet.
Tamam.
Peki.
Dolayısıyla gençler daha çabuk acıkabilir. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani metabolizmaları gereği. Bizim ağırlaşıyor çünkü sistemimiz ağır. Yani buradan yaklaşırsak mesela dikkat dağınıklıkları, şunlar bunlar gençlerde biraz daha fazla olma ihtimali de yüksektir.
Evet. Gençlerde daha fazla olabilir. Evet.
O biyolojik nedenlerle. Yaşla beraber tahammül gücümüz de artıyor bizim.
Doğru.
Yani gençken dayanamadığımız şeyler bizim için şimdi çok da kolay oluveriyor.
Normalleşiyor. Evet.
Yani fakülte yıllarında, lise yıllarında filan yani oruç filan daha etkilerdi bizi.
Evet.
Sarsardı. Şimdi sarsmıyor. Yani bu tamamen uykudan kaynaklanan bir durum değil.
Evet.
Yani derse girsek de sarsmıyor.
Evet. Evet.
Ama gençleri daha fazla etkileyebilir.
Evet.